Gözüme damla koyarak yakını daha iyi görme şansım var mı? Yaşla birlikte giderek yakın görmemiz bozuluyor. Damla ile bunu düzeltmek mümkün mü? Evet, mümkün. Geçmiş yıllarda pazarda birçok damla alternatifi vardı. Bu damlayı uyguladıktan sonra yakın görme artıyordu. Hala da günümüzde kullanılabilir. Ancak damlanın etkisi 7-8 saat sonra azalıyor. Bunun sürekliliği ve devamlılığı mevcut değil. Nasıl etki ediyor? Göz bebeğimizi iyice küçülttüğü için odaklanmayı ve derinliği arttırıyor. Bunun dezavantajı olarak da uzak görmemizi ve görme alanımızı daraltıyor. Bu gibi yan etkilerinin yanında başka yan etkileri de var. Tabii damlayı devamlı kullanmak gerekiyor aralıklı olarak. İrritasyon, kırmızı göz, bulanık görme, sulanma, batma gibi ekstra yan etkileri de, özellikle en çok yan etkilerinden birisi de baş ağrısı. Bu yüzden her ne kadar damla tedavisi yakını görmemizi sağlasa da yan etkileri nedeniyle çok popüler olmadı.